Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte e, soygun yapacağız. Prison Break soygunu yapacağız. Ama G T A Online arkadaşlar, daha doğrusu düzelteyim, G T A Online'da soygun yapacağız. Like'larınızı, yorumlarınızı, abonelerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. yüz aboneye geçtik, iki yüz aboneye doğru gidelim arkadaşlar. Şu anda yüz on üç tane abonemiz var. iki yüz abone doğru gidelim arkadaşlar. Eğer abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir süre video atamadım arkadaşlar. Çünkü internetsiz olan bir yer, yerdeydim, yayladaydım. Ama artık şimdi geldim arkadaşlar. Bu videoları çekeceğiz. O zaman abone olmayı unutmayın. Like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Başka hangi videolar gelsin diye. FIFA'da yine turnuva serileri gelecek. Şampiyonlar Ligi'nde serileri gelecek arkadaşlar. Ne istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi oyuna bir girsin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi evdeyim arkadaşlar, evimizdeyiz. Şimdi e, şeyi bekleyeceğiz. E, soygun görevinin gelmesini bekleyeceğiz. Ben de soygun görevi gelip Lester beni arayana kadar şöyle size evimi göstereyim arkadaşlar. Zaten G T A Online oynayan kişilerin çoğu, çoğunda bu ev vardır arkadaşlar. Şimdi gez, gezelim böyle. Böyle yerleriniz var. Kendimi görüyorum. Bakın arkadaşlar, bu benim. Bakın bu benim. Neyse ya. Şuradan gidelim bakalım. Heh, Lester aradı. Şimdi arkadaşlar heist odamıza gideceğiz. Zaten hemen hemen her evde heist odası var. Soygun yapmak için tabi, bildiğiniz gibi. Şimdi giriyoruz. Ee, buradan başka bir... Bir saniye, bir saniye dur, yanlış yaptık. Hatta yok lan, doğru yaptık. Tamam, şimdi başkasının işine gireceğiz. Job'una gireceğiz. Evet, o iki kişi geldi bile. Dört kişi gerek arkadaşlar bu soygun için. Prison Break için. Ben arkadaşlar bu soygunu neden yapıyorum? Çünkü para gelsin ve e, bayağı bir para biriktiriyorum. Çünkü yat alacağım arkadaşlar. İyi bir yat alacağım. altı milyon dolarlık bir yat var herhalde, ondan alırım. Şimdi şu ana kadar iki kişi buldu oyun. Şimdi evet, dört kişi geldi. Çok çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi heist'imize başlıyoruz. Çok heyecanlı olacak Prison Break heist'i. Like atıp abone olmayı mutlaka unutmayın. Ve böyle videoların devamı gelmesi için abone olup yorumlara ne videosu çekelim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bazen topluluktan anket de yapıyorum hangi video gelsin diye. Çok büyük, ona da e, çok büyük şey yapıyorsunuz, yorum, bir like atıyorsunuz topluluktaki anketlerime, oy da veriyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim yeniden. Şimdi launching, heh. Şimdi arkadaşlar ee, Arabamızı seçelim. Coquette de var benim. Coquette'yi seçtim. Outfit. Outfit'i değiştirebiliyor muyuz ya? Neyse, ready diyelim. Bu arada arkadaşlar yabancılarla oynuyorum. Yani Akın'la falan oynamıyorum. Çünkü Akın yanımda. Beni izliyor. Ee, o yüzden bazıların sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Başka yere geç. Olmaz, başka yere geç. İki kişi polis, iki kişi şey.
Başka yere geç. Ha. Başka.
Yine team yukarıda. Ben de şimdi kalır, tamam.
Heh. Buraya ha, join team. Heh, tamam. Ama orada da üç kişi var.
Yok. Şimdi tamam tamam başlıyor şimdi.
Ha. Unready dedim. Ha yok, bir saniye. Ready to play. Hazır dedik. Heh, şimdi başlıyor arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Şimdi içeri girdik. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Bu, bu şeyde kuzenim yok. Yani tek başıma oynayacağım yabancılarla. Arabam nerede? Arabam burada. Başkası biniyor, başkası biniyor. He tamam, beraber gideceğiz zaten. Senin araban yok mu kardeşim, gitsene. Heh. Şimdi kargo ship'e gideceğiz.
Şimdi şöyle
Şimdi gidiyoruz. Kaç seviyeyim? yirmi bir seviyeyim. Paramız da çok arkadaşlar. Ya çok değil aslında da daha da çok çoğaltmaya başlayacağız. Ben de sizlere soygun videosu çekiyorum. Hemen gelelim kargo ship yerine. O zaman videoyu yeniden açacağım. Evet arkadaşlar, geldik sayılır, şimdi gidiyoruz. Lan çarptık. Evet arkadaşlar, ben yolda biraz arabanın ağzına sıçtım, kusura bakmayın. Neyse biz şimdi gidelim. Arabanın içine ettik. Bu arada geldik. Equip a mask. Maskemizi taktık. Şimdi konteynere gideceğiz arkadaşlar. Go to container diyor. Şimdi gidelim bakalım. Burada iki tane adam var. Ben bunları yerim. O belli zaten. Şöyle inelim. Evet arkadaşlar, başladı. Savaş başladı. Hatta arabama bineceğim. Arabama bineceğim arkadaşlar. Arabama bineceğim çünkü çok kişi var. Çok kişi var. Kaç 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 kaç. Be, biz konteynerimize gidelim. Onlara başka... Abo çok kişi var ya. Neyse lan, ben bunları öldürürüm. Ben bunları öldürürüm. Ananı avradını. Düştük. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Düştük ya.
Bir şeyi de hiç hiçbir zaman iyi yapamam arkadaşlar. Aha merdiven. Merdiven bulduk. Neyse merdivenle çıkalım hemen. Silahımızı da alalım. Artık gördüğümüz adamı öldüreceğiz. Ne yapacağız başka? Bu soygunu iyi geçirmek istiyorum. Lan sen hala ölmüyor musun? Oh be. Adam ölümsüz çıktı ya. Heh. Burada bir tane adam var gibi. Oo, burada bir sürü adam var. De yukarıda diyor sanki. Aynen geminin içinde adamlar. Tabi geminin içinden de bana sıkarlar. Çok ortada geziyorum çünkü. Şöyle bir gidelim. Çünkü canımız çok az kaldı. Şimdi gemiye bir çıkacağım arkadaşlar. Oo. Burada bizi adamlar karşılıyor tabi. Öldürdük o adamı. Öbürleri yukarıdan sıkıyor da. Göründük ya. Öldük. Team Lives kaldı mı? Ha yok, tamam varmış. Neyse gemiye çıktık. Canımız full. Ama artık Team Lives sıfır kaldı. O yüzden bir ölsek bir daha doğamayacak kim ölürse ölsün. Sadece ben de değil. Şimdi evet, orada bir adam var. Orada bir adam var. Ne oluyor lan, ölsene dayı. Oldu herhalde. Neyse gidice gidiyoruz şimdi. Evet şimdi yukarıya çıkıyoruz. Bakalım ne olacak. Gerçekten heyecanlıyım. Aa, hiç kimse kalmadı herhalde. Konteynere mi gidiyoruz artık? Konteynere gidiyoruz herhalde. Ben şimdi şu yukarıya çıkayım da bir. Ne çok kat var ya. Ne çok kat var ya. Şu paraşütü alalım da. Aşağı mı iniyoruz? Aşağı iniyoruz herhalde. Paraşütümüz de var. He yok pardon, yukarıdalar herhalde onlar. Anlamadım gitti ya. Neyse çıkacağız şimdi.
Paraşütümüz var zaten, atlasak bir şey olmaz. O yüzden sıkıntı yok. Ben bir şu aşağı bir ineyim ya. Ama onlar sanki karşıda ya. Karşıda değil mi onlar? Benim arkadaşlarım nerede lan acaba? Neyse bir atlayayım paraşütle. Ne oldu? Setup failed dedi lan, ne oldu? Bir daha yapacağız herhalde ya. Bir yanlışlık oldu. Ben mi öldüm? Ben öldüm diye aldı herhalde ya. Oha! iki yüz yirmi iki level ne lan? Ben yirmi bir levelim bu arada. iki yüz yirmi iki level var. Evet arkadaşlar, maalesef görevi yapamadık. Şimdi ne yapacağız ki bilmiyorum. Şuradan bir aşağı inelim. Aşağı atladık. Görev arkadaşlar başarısız oldu. Ne oluyor lan? Ben arkadaşlar bir göreve girmedim de biliyorsunuz G T A Online'da bazen böyle şeyler oluyor. Yapmanız gerek. Ya ya şerefsiz misin ya? Bu ne ya? Önüne geleni öldürüyor ya aslında. Ben var ya tek başıma da oynayabilirdim bu online'ı ama böyle oynasam daha iyi olur. Şurada bir araba gidiyor. Sen bir dur bakayım. N P C bu herhalde. N P C evet. Şimdi arkadaşlar şehir merkezine gideceğiz. Oo bak benimle kavga istiyor. Sen hayırdır lan? Kafana bir tane geçiririm ha. Kafana geçiririm ha senin. Kafana böyle geçiririm ha, adam ol. Kafasına geçirdik. Şöyle bir de ezelim. Ezelim, gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şehir merkezine geldik ve ee, burada serbest takılmaya döndü arkadaşlar. Serbest takılmaya döndürdük videoyu. Çünkü arkadaşlar soygunu yapamadık. Şimdi arkadaşlar ilk başta gidiyoruz. Şey yapacağız. Marketi soyacağız. Market soymaya gidiyoruz. Like atıp abone olmayı unut unutmayın arkadaşlar. Mutlaka like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şerefsizin biri bana vuruyor arkadan. Neyse devam edelim biz. Lan yeter lan. Lan yeter lan. Vallahi yeter ya. Bunlar nedir ya? Taktılar bana.
Önüne gelen online adama vuruyorlar. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Elimize silah aldık. Şimdi bu gerizekalıyı soyacağız. Hadi bakalım. Girdik içeri. Şimdi nereye gitti lan bu? Nereye gittin lan? Ana burada saklanıyor, yazık lan adama. Yazık lan adama. Vurayım mı lan? Sıkayım mı lan kafana? Geç içeri. Ağzına sıçtım. Ne oluyor lan, bu kim? Ya sen de bir git lan başımdan. Sen de bir git başımdan ya. Evet arkadaşlar ya, durduk yere durduk yere beni öldürdü az önce adam. Ben soygun yapacaktım. İşte bu online oyuncularından nefret ediyorum ya. Bu aslında tek başıma mı açsaydım ama neyse boş ver. Öf öf, geldi durduk yere vurdu ya. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan vurdu ya. Öf öf. Neyse gidelim. Şuradan araba alalım, yeniden market soyalım. Ne yapalım ki başka? Market soyacağız. Şimdi gidelim. Şimdi gidiyoruz. Evet geldik. Bu benzin istasyonundaki market. Zaten hemen hemen her benzin istasyonunda var. Neyse gidelim. Silah çıkardık da. Birisi var mı ki burada?
Oh no, how many times in one month? Just leave now, please. I know the drill, okay?
Silah.
Calm down.
Hadi. Bana o paraları çıkar. Bana o paraları çıkarmazsan vallahi sıkarım ha kafana.
Yelling will not help anything. I'm hurrying, I'm hurrying.
Sıkarım ha kafana. Sıkarım ha. Ne satıyorsun lan sen?
That's every last cent, I swear.
Senin kaf bin dokuz yüz doksan üç mü? Hayırdır lan, o kadar mı para? Ya. Şurada para falan var mıdır? Yokmuş. Adamda da para yok. Adam varını onu verdi bize. Neyse arkadaşlar, şimdi kaçacağız. Biz de kaçıyoruz arkadaşlar. Evet polis geldi, polis geldi. Bin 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 bin. Bindik. Bindik, polis bizi sıkmadan gitmeliyiz ama araba gitmiyor işte, araba gitmiyor. Şimdi hızlı gitmeliyiz arkadaşlar. Helikopter ne alaka? Bir tane adamı öldürdük, helikopter bile geliyor. Neyse. Biz şimdi hızlı şu polislerden kurtulalım arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Her yerde polis var. Hıp hızlı gidiyoruz.
Polis iki yıldıza düştü bu arada. Ve evet. Harika çarptık adama. Çok fena çarptık. Gidiyoruz. Şu dağlara çıkacağım. Tek kurtuluş. Şu dağlara çıkmak. O yüzden ben de çıktım dağlara. Burada saklanıp kurtulmaya çalışacağım. Burada da helikopter görür ki. Neyse, helikoptere sıkarız. Helikoptere sıkarız. Şimdi burada bizi gören bir gerizekalı olmayacak. Bakalım bizi görecekler mi? Evet arkadaşlar, sonunda polislerden kurtulduk. Uzun bir bekleyişten sonra. Evet arkadaşlar, ben de videoyu bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani mutlaka abone olmayı unutmayın. Ee, o zaman hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki video ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hoşça.